Allah razı olsun. Ne mutlu.
Diğerimize hoş geldin başkan.
Sağ ol, sağ ol abim. Merhaba.
Sait merhaba Sait.
Sen abi nasılsın? Eyvallah.
Evet, şöyle bir koridor oluşturalım efendim.
Şeref
Şöyle bir müsaade eder misiniz amcacığım?
Nasılsın? İyi misin?
Şöyle bir müsaade eder misin? Pardon.
Onur duydum. Sağ ol. Kurban olurum. Sağ ol. Allah razı olsun. Ne güzel. Sivas'tan hoş geldin. Allah razı olsun.
Kurtaranlardan siz olacaksınız.
Hep beraber kurtulacağız.
Hoş gelmişsin başkanım.
Güzel olacak. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoş gelmişsin başkanım.
Sağ olun. Ana ablacığım hoş geldin. Nasılsın?
Seni sormalı başkanım.
Çok sağ ol. Ne güzelsin. Sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol. Teşekkür İyi bakın kendinize. Sağ olun. Teşekkürler. Ya kusura bakmayın ama gitmemiz lazım. Zevkle gelirim. İşimiz var. Zevkle gelirim. Çok sağ olun. Zevkle gelirim ama bu akşam olmasın. Saygılar, iyi toplantılarınız olsun. Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkürler.
Sabrı var sende, Hazreti Ali'nin kuvveti var sende, Atatürk'ün aklı var sende.
Allah razı olsun.
Daha ne diyeyim?
Oo, o ruhumu ısıttın. Sağ ol, teşekkür ederim.
Daha ne diyeyim, daha ne diyeyim ben sana, daha ne diyeyim?
Ruhumu ısıttın.
Seyit Baba Sultan'ın...
Geleceğiz inşallah. <laughs> Geleceğiz inşallah.
Zamanı idareli kullanalım mı?
Tamam, tamam.
Merhaba.
Zamanı idareli kullanalım mı?
Nasılsınız?
Hadi.
Seyit Baba Sultan'ın anahtarını getirdim. Seyit Baba Sultan'ın.
Kurban. Sağ ol.
Elimi öpme, elimi öpme.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Seyit Baba Sultan'ın anahtarını getirdim.
Tamam.
Çünkü orada ona yakında iş yerimiz var, dükkanımız oluştu. Biz kısmet olursa turizm hedefleyen, geleceği turizmle gören bir ilçe olarak e, orada kadınlarımıza, sanatçılarımıza yönelik çok değişik bir hayalimiz var.
İnşallah.
Yani üretip pazarlayabildiğimiz, çünkü Anadolu'da kadınların iş bulması çok zor. Geçimlerini para kazanmak istiyorlar, çalışmak istiyorlar. Bizde de biliyorsunuz efendim demir madeni var. Yani Türkiye'nin dörtte bir demirini hala biz üretiyoruz, yıllık dört milyon ton. iki bin beş yüz üç bin kişi arası orada çalışıyor. Erkekler açısından pek bir sorun yok ama kadınlarımız açısından iş bulma konusunda sorun var. Bu bize yaptığınız projenin ileride en büyük e, yani katkısı kadınlarımız olsun diye büyük emek sarf edeceğiz.
İnşallah.
Değerli misafirlerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Divriği Belediye Başkanımız Sayın Hakan Gök tören alanımızı teşrif etmişlerdir.
Gençler. Geleceğiz. Güzel
Hoş geldiniz.
Evet, devam edin. Geniş çalışabilirsiniz.
Tekrar Divriğimize hayırlı olsun diliyorum. İnanıyorum ki o otogarda sevinçler yaşanacak, üzüntüler, ayrılığın üzüntüsü kavuşmanın sevinci olacak ama aynı zamanda kadınlarımıza da bir ekonomik destek olacak. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sivas Divriği.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.